Al, hiçbir yerine basma, çek. Çabuk ver. Tut böyle güzel.
Çabuk al.
Ver kızım, ver kızım. Hele bunlara bak, hele bunlara bak lan. Dur lan. Ulan dur lan, sen de mi yiyeceksin lan? Bak hangisi önce, dur şimdi bak. Gel kızım gel. Anam bu ne de bir. Vay. Şuraya git, git oradan buraya.
Dışarı çıkalım.
Git oraya git. Allah Allah, bu da yiyecek bak bak. Hav. Hav. Lan dur lan. Sana da vereyim mi kızım? Al sana da al, dur. Ulan sen bırak. Al. <laughs>
Kunduz.
Bak bak bu aldı ağzına.
Kunduz var he. Kunduz.
Ya bırak. Tut bak, çekiyor bizi. Bak şimdi bak. Dur kızım sen dur.
Sin Sincap'a bak lan.
<laughs> Ana ana köpeği bırakmıyor ha. Kuzuya bak lan.
Sincap var he.
Bak şimdi bunlar kavga edecekler şimdi. Anam köpeğe bak, köpek cana bırakmıyor köpek. <laughs> Allah. Gel. Pamuk gel.
Şey var lan burada. Kunduz var. Koskocaman kuyruğu.
Pamuk gel kızım, şey gel gel. Sana vereceğim kızım, sana sana. Sana ver.
Sansar var, sansar işte. Sansar adı.
Allah, bu da beni yiyor lan. Lan bu da beni yiyecek lan. Ha bu da beni yiyecek oğlum. Al al al. <laughs> Dur Fatih. Dur oğlum dur lan. Dur lan, sütü dökeceksin. Şerefsiz. Ulan ulan Allahsız kundeye bak lan sen. Lan bu göte bak lan sen, bu göt. Ulan şerefsiz. Dur. Göt dur. Ulan dur, sütü döktün Allahsız. Ha! <laughs> Biraz ileri git. Anam sütü. İleri git biraz ileri.
Daha nereye gideyim?
Git ileri.
Dumanlı gözüküyor. Duman var, onda hemen yakındayım.
Allah Allah. Dur lan, üstümü batırdım be aman. <laughs> Allah bu sefer sana. Ay gözüme git. <laughs> Ay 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 ay. Sana bırakmıyor vallahi, kuzu bırakmıyor sana. Sana bırakmıyor kızım, sana bırakmıyor bak. Bu kuzu çok fena, bu kuzu çok fena bu. Hmm, anam kuzu kuzu kuzu. Vay! Hav! Dur lan! Bak şerefsiz lan, üstümü ne yaptı lan bunlar? Abo! Abo! Dur lan, dur lan. Dur lan, üstümü batırdın pezevenk seni. Ha! Bak kuzu bitirdi lan, bitirdi lan şerefsiz. Ne kuzu bitirdi lan, sana da al. Al lan sana. <laughs> Anam! Uy maymuna bak maymuna.
<laughs>
Uy biz maymuna bak şimdi. Allah yanağımı ısırıyor. Au! Geçen burnumu ısırdı lan bu. Tamam artık kızım biraz da ona verelim ya. Biraz da ona verelim kızım, biraz da ona. Gel bakayım Fatih.
Daha doluyor. Doluyor.
Sayı kaç orada?
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi.
Allah. Allah şerefsiz Allah. Kaçıyorum lan ben. Kaçıyorum lan ben. Kaçıyorum lan ben.
Boy.
Gel. Gel kızım. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel. Dur buna da vereyim al. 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 Anam, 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 anam. Bu da yedi, bu da yedi, bu da. Uy, uy, uy. <laughs> Sen de gel kızım, sen de gel. Anam sen de.
Ka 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 ra ka ri ki ki ka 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 ri
Bitti. Üşüyor ha, titriyor. Gel kızım gel. Sen titriyor gel kızım. Kaç lan.
ka ka ri ka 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 ri ka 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 ri.
Kaç lan. Ne kızım, ne kızım gel. Kızım sen gel. Gantiri katiri katiri. Katiri katiri katiri. Şuna bak sen.
Patlar bak.
Hayatı tesbih yapmışım. Sallıyormuşum. Adını duydukça hav havlıyormuş. <laughs>
Patlar ha koyun bak.
Titriyor manyak, üşüyor. Bak bak köpeğe bak, bak ne yiyor bak kızım, biraz da o yesin ya, dur. Dur kızım dur. Biraz da bu yesin ha.
İzin veriyor.
Ha. O doydu ya. Al. <laughs> Sen yedin mi? Ulan bitireceksin lan.
Koyunu çekiyor şimdi ben.
Geldi geldi koş. Koş geldi koş koş sen gel. Sen gel. Sen gel. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk ona bilmiyorum. Gel kızım al. Al kızım. Al kızım.
Verme daha verme.
Yeter bu doymuş. Of batırdılar lan beni. Hadi ben kaçıyorum lan.
Allahsız kunde.
Kaçıyorum lan. Anam! Anam! Hanimiş lan bu? Hey, ulan bırak. Ulan yeni aldım lan bunları. Yeni aldım lan bunları. Yeni. Yeni lan.
Git lan. Lan şerefsiz. Burnumu ısırır abi de.
Demin nasıl atladı he?
Allah! Allah bacamı yiyecek lan. Bacamı yiyecek.
Atlıyor atlıyor şerefsize bak.
Çok yakına gelme. Git. Gel kızım.
Gözükmüyor ki.
Gel kızım sen buraya gel.
Gözükmüyor.
Lan lan.
Dumandan.
Ulan şerefsiz. Gel. Kızım. Bak bu ne bak bu ne bak bu ne bu ne. Bu ne? Çekeyim mi? <laughs> Allah bu elimi yedi. Allah elimi yedi lan bu. Ben tuttum bunun ağacını tuttum. Bak bunun ağacını tuttum bunun ağacını. Bunun ağacını tuttum. Gel kızım sen gel. Lan deri yırtıyorsun. Ulan kundeye bak lan. Kun, kundeye bak lan sen. Ulan göte bak lan. Lan göt.
Göt göt göt.
Allah Allah. Tut. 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 Kuş kuş. Ya Rabbi. Ya Rabbi ezilecek. Bak şimdi boğazını sıkacağım bunu.
Ayakkabı mahvoldu.
Anam berbat etti lan beni bu. Lan berbat etti lan beni bu. Lan. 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 Kalk.
Koyun oraya gitti, zehirlenecek şimdi ya.
Kalk. Hadi. Hay. Hay.
Filmimiz sona ermiştir.
Gel.